Emekli öğretmen Fatma Yapar Hanım, eşi Mehmet Yapar Bey ile birlikte, karı koca, kısa bir süre öncesi evlerinin bir köşesine mütevazi bir atölye açarak tahta oyuncaklar ve eğitim araçları imal etmeye başladılar. Kaliteli ve dayanıklı ağaç parçalarını değerlendirerek tamamen ahşaptan ve hiçbir metal çivi vesaire kullanmadan akıl almaz tahta oyuncaklar ve tahtadan eğitici aparatlar üretiyorlar. Bunları yaparken hijyen kurallarına öylesine dikkat ediyorlar ki, ürünlerinin birçoğunu zeytinyağı ile yağladıklarını belirtiyorlar. Ürünlerini kendi oluşturdukları bir internet sayfasında sergileyip oldukça uygun ve mütevazi fiyatlarla pazarlayıp aile bütçelerine katkıda sağlıyorlar. Günümüzde lastik ve plastik türevi, kanserojen maddeler içeren oyuncakların, bebek ve okul öncesi çocuklar ile okul çağındaki çocuklar için ne kadar büyük riskler taşıdığını bilen aileler ile öğretmenler ve okul yöneticilerinin kısa sürede büyük ilgi gösterdikleri bu tahta oyuncakları ve eğitim gereçlerini üretmekte zorlanan Mehmet Bey ve eşi Fatma Hanım, bilinçli insanların ilgileri ve taleplerinden memnun olmakla birlikte, tamamen el emeği ve göz nuru olan bu ürünlerinin imalatının epey zaman aldığı gerçeğiyle yine el emeğine dayalı farklı üretim teknikleri geliştirmekte de oldukça başarılılar.